Sinan merhaba.
Merhaba Emre.
Şimdi sana biraz iş dünyasındaki başarıyla ilgili bir soru sormak istiyorum. Hem bireyler hem kurumlar kendi hedeflerine ulaşmayı istiyor. Buna ulaştığı zaman da bunu başarı olarak tanımlıyor. Bugünün iş dünyasına baktığımızda başarılı olma yolunda dikkat etmemiz gereken unsurlar neler senin gözünden?
Çok güzel bir soru ve cevabı da aslında çok zor bir soru. Ama bir yandan da kendi bakış açımla tabii ki bazı cevaplarım var.
Lütfen.
Ee, belki de yani hepimizin diline pelesenk olmuş bu inovasyon kavramını bir kez bir masaya koymak lazım. Çünkü inovasyon kavramı bildiğin gibi çok eski bir kavram. Hani bin dokuz yüz onlardan beri aslında inovasyon hayatımızın içerisinde ve özellikle böyle kriz dönemlerinde önemini biraz daha fazla hissettiğimiz bir kavram. Ama bu inovasyonla ilgili en temelde kafadaki belki de yanlış anlaşılma, bunun tek seferlik ve böyle biraz da hani bir kişinin tek başına bir fikri hayata geçirmesiyle oluşan bir kavram olarak algılanması. Halbuki inovasyon dediğimiz olay kurumsal, uzun süreli ve sürdürülebilir olup tekrarlanabilir olduğu zaman anlamlı hale geliyor. O yüzden ben ilk sıraya sürdürülebilir inovasyon kavramını koyuyorum. Bunu hani bir seferlik dediğim gibi değil, bir kurum kültürünü hale getirmenin de önemini çok çok altını çizerek söylemek istiyorum. İkinci, bu da belki önemli kavram, yine çok yeni olmayan ama bugün özellikle pandemi dönemi sonrası çağda daha da önemli fark ettiğimiz bu çeviklik, adaptasyon kavramı. Çevik ve adaptasyon yetkinliğine sahip bireyler ve kurumların bu gibi zamanlarda özellikle işte belirsizliğin arttığı, seninle de konuştuğumuz, yeni problemler çözmekle karşılaş zorunda kaldığımız dönemlerde çok daha güçlü bir kas olduğunu düşünüyorum. Üçüncü ve son benim başlığımsa aslında biraz dirençli ve özellikle yine yılmazlık kavramını ama kurumsal anlamda sahiplenmenin olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle zorlandığımız zamanlarda ortaya koyduğumuz stratejinin arkasında durabilmek, özellikle ilk ne diyelim şokta vazgeçmemek ve kararlı bir şekilde yola devam edebiliyor olmak da yine şirketlerin yine kurumsal anlamda, yine bireylerin kendi kariyerleri anlamında sahip olmaları gereken başarı faktörleri olarak gözüküyor.
Bu dediklerim bana şunu hatırlatıyor. Bir değişkenle karşılaştık, bir belirsizlikle karşılaştık. Oradaki adaptasyon sürecinde bu maddeler çok önemli. Ama aynı zamanda hep daha iyisini arayan kültürlerde de bunun önem arz ettiğini düşünüyorum. Bu üç bileşeni orada da zihnimde oturttum. Buna ne dersin?
Yüzde yüz yani dediğin gibi hani çünkü statik bir dünyada değiliz, çok dinamik bir dünyadayız ve e, seninle de konuştuğumuz o proaktif ve reaktif değişimde bize proaktif tarafta olmanın önemini varsaydığımız için e, proaktif olmanın da belki de arkasındaki temel üç e, ne diyelim güçlü kas da bu, bu kavramlardan doğuyor diyebilirim.
Çok teşekkürler Sinan.
Ben teşekkür ederim Emre.